Selam arkadaşlar. Epik'ten Mistiğe serimizin 4. videosunda sizlerle birlikteyim. Gatot aldım. Mecburen Gatot aldım. Çok karışıklık oldu falan. Bir de bugün belki bu 4. oyunum falan olabilir. Hepsi ya bizim takımda ya karşı takımda AFK olduğu için yarıda kaldı abi. Videoya girdim. 3 dakika oynadık. Sur. Videoya gir. 3 dakika oyna. Sur. Bu şekilde hep kesildi maçlar. İnşallah bu maçta da aynı sorunu yaşamayız. Güzel bir maç olur. Gatot'ta da kendime çok güvenmiyorum. Ama elimden geldiğince de oynayabileceğimi düşünüyorum. Bakalım. Khufra mid'e geçer. Ben bottan başlayacağım ve direkt birinci seviyede alacağım bu sefer. Normalde 2'yi bekliyorum ama karşıya da bir bakayım. Aynen ya. Birinci seviyedir. AFK'mız mı var? Desteğimiz yok ya. Başlamayacağım abi. Gelmezse boşu boşuna can kaybetmek istemiyorum. Bak burada görüş verdim. Hadi. Gelin buraya. Evet, desteğimiz yok. Ben en iyisi baskınla başlayayım. AFK'mız var zaten. Lane'i itelim madem, ne yapalım. Desteği yok. Solo Gatot oynuyoruz. Bu ara metanın güçlerinden biliyorsunuz Gatot solo. Red'e gideceğiz de. Pek de bir aksaksiyon yok ya. <clears throat> Heh, geldi Lesley. Güzel. Biraz geç oldu ama geldi. Şöyle onu hazırlayalım. Hadi bakalım Lesley. Sen de. Güzel, çok geç kalmadı ya Allah'tan. Çık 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 çık. Double buff'lı Bruno valla yalan eder bize.
Şurada kal sen. Yoksa öleceksin dayı. Ah, bütün ultiyi ben yedim. Çık Les, çık, ben öleyim. Sıkıntı yok. Oo, düşmedim de çok iyi. Düşmedim. Şu an biraz kaşınıyorum. Orada kill de bende kaldı ya. Şurada 4 olmadan gitmeyeyim ya. 4 olalım bari. Hatta herkes middeyken ben biraz kuleye de oynayabilirim buradan. Aynen. Güzel. Kuleyi de aldım sanırım. Kuleyi aldık da öldük ya. Keşke gitseydim. O ölmedim. Çok iyi. Hatta Change'i kesemedi ya. 4 olsaydı keserdi. Güzel, ölmedim. Çok zorladım orayı gereksiz şekilde. Hata olacaktı ama neyse ki ölmedik. Şöyle bir bakıyorum ama Les'in buraya gelmesi lazım. Les de buraya gelecek gibi değil. Ona bir... Abi Red'in duruyor. Ben doğmuşum. Gidiyorum Red'ine. Ne gerek var ya? Ne gerek var?
Your team destroyed a turret.
<clears throat> Kaplumbağa da gitti. Bizim takım çok üste yönelik oynuyor ama. Tamam, güzel kullandı ultisini.
Ally has initiate retreat.
Vuramadım ya. Havada kaldık ya. Abi bizim Nestle çok özürlü ya.
Our turret has been
Gerçekten Nestle çok kötüsün ya.
Our turret has been destroyed.
Reddet abi ne soru? Su ne?
Our turret is under attack.
Tamam öyle yaparız kanka da. Bu eli ne yapacağız ya? Bu eli kurtarmamız lazım.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Bruno'yu nasıl tutacağız?
Ally has been slain.
Bak bozdular da ultimi de.
Turtle resurrecting. You have slain an enemy. Double kill.
İkiledik ya. Yumruğun gücü adına abi. Gel Leslie gel.
Our turret is under attack.
Lan bari bende kalaydı. Haha düşmedim.
The enemy has slain the turtle.
Güzel. Ya beni öldürmek adına. Aman aman aman.
An enemy has been slain.
Yanlış yere kaçtım, adamı da öldürdüm. Üçledi cevap. Of of.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Enemy has been slain. You have slain an enemy. Our turret is under attack. Request backup. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Enemy has been slain.
Artık çıkacağınız abi oradan.
Your team destroyed a turret.
Bu kadar zorlamayacaksın. Saldım zaten oyunu ya. Vallahi moralim bozuldu ya.
Lord resurrecting soon.
Çık işte ya. Oraya kadar ne giriyorsun?
Request backup. The enemy has slain Lord. Request backup. Enemy godlike.
Vallahi Leslie'yi hiç de salmak istemiyordum. Bedenk keşke alsaydı da.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Nasıl o kadar vurdunuz bir anda?
Shut down.
Güzel. O düşsün zaten. Önemli olan oydu.
Our inhibitor turret.
Hedef Bruno abi.
Our turret is under attack.
Alt koridora gitmesi lazım Zeki'nin artık. Heh. Güzel. Tamam, düşer o. Düştü, çok iyi.
Shut down. Our turret has been destroyed.
Güzel. Aşağıyı tutun abi biriniz. Olmadı tek. Ulti yiyeceksin neyse. Çık. İkinci skillim de yok.
Request backup.
Tamam, ben yiyeyim abi. Ben yiyeyim ama devam edin arkamdan abi. Devam edin arkamdan. Biz tankız, boşuna mı tanklıyoruz yani? Bunu yapacaksınız ya. Zaten ultiyi üstüme alıyorum. Bu kadar zor olmamalı şu oyunu oynamanız ya. Yapmayın abi, gözünüzü seveyim ya.
Hadi abi alırız bu oyunu hadi. Karşı takım sıkıntılı ya. Güzel düşmez orada Bedenk. Şimdi Change ölür mü acaba? Yok ölmez. <clears throat> Düştü.
Ally has been slain. Ally has been slain. Initiate retreat.
Çok güzel. Sattı Bruno. Sattı Bruno. Buradan Rabi gelecek abi. Ne güzel sattı Bruno ya.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Durun lan durun, canımın içine gireyim. Allah Allah. Çok rastgele attım be. Çok rastgele attım. Hızlı saldırayım diye yaptım ama olmadı. Karşı takım gerçekten kötü oynuyor. Yani yoksa 2-3 kere bitirmeleri lazımdı şu ana kadar oyunu. Gerçekten kötü oynuyorlar. Koridoru ben tutuyorum abi mecburen. Evet düştü o. Böyle Gatot'un üstüne atlayamazsın öyle. Çok güzel o da düştü. Can yakar abi. Gatot can yakar.
En fazla ulti atar o. Tamam, güzel. Çok iyi.
Our inhibitor turret is under attack.
<clears throat> Kesemiyorlar ya. Yani beni kesmeye bayağı uğraşmaları lazım. Şu an Bruno'yu birebir de keserim büyük ihtimalle. Böyle bir tank oldu işte Gatot abi. Çok güçlü. O eski Gatot'tan eser yok yani. Çok erken bastım mezek. Bedenk yakalanmış orada. Kötü oldu. Kaç abi, kaç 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 kaç. Ben düşeceğim muhtemelen. Giderek birini daha alalım. Ah. <clears throat> Les vurdu mu ona ya? Vurdu, güzel. Tamam. Çok iyi. Tamam, Leslie yaşıyorsa Jav da düşer. Ama girme içine. İçine girme Les. İçine girme Les. İçine girme Les. Bir kule verdik. Neyse ki Bedenk doğuyor. Tek kule alır büyük ihtimalle, evet.
Under attack. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Güzel ultiledi de.
Initiate retreat.
İyi, ölmemesi lazımdı.
You have slain an enemy.
Ha. Ya sen çakal mısın ya?
Initiate retreat.
Çakal mısın sen ya?
Les yakalanma abi. Yakalanma abi. Yakalanma. Çok güzel. O da düştü. Tamam, bir tek Bruno kaldı. Ben gidiyorum minyona.
Lord resurrecting soon.
Lane'leri tutalım. Güzel, lordumuzu aldık. Les kasılmaya başlayınca bir şeyler yapmaya başladı artık sonunda. Şunu alayım da. Şu baskını satacağım artık. Miğfer çıkalım. Şimdi full itemim şu an çok iyiyiz. O abi duyuru var ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bunlar bizim burada çok oluyor. Muhtemelen videoya geliyor sesi şu an. Yüksek şekilde. Çok güzel, Bruno'yu düşürdük. Bruno düştü. Zaten hedef oydu abi. Diğerleri hiç önemli değil. Bu oyun burada biter arkadaşlar. Les tek yedin Les. Tek yedin Les. <clears throat> Çok güzel oldu bu. Tamam, ben de. Sıkıntı yok. Çalışıyor Leslie oradan. Ben de kule. Yine sıkıntı yok. Tamam. Koruyucum var. Evet abi. Bu oyunda kazandık. Zor oyun oldu ama kazandık. Ama zevkli bir maçtı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar serinin devam videoları her gün seri şekilde, hızlı bir şekilde yüklenecek kanala. Her gün saat 16.00'da kanalda yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.